Medyaskop TV'de özel yayında beraberiz. Ee, Venezuela'dan Mustafa Özdemir'le koronavirüsün Venezuela'daki durumunu konuşacağız. Mustafa Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. Ee, koronavirüsün e, Venezuela'da 13 Mart'ta tespit edildiğini açıkladı devlet yetkilileri. Ve 13 Mart'tan bugüne 333 vaka, 142 e, iyileşen hasta ve 10 e, kişinin de hayatını kaybettiğine dair verileri yayınladılar. E, ve pek çok kaynakta aslında bu bu sayıların yanlış olduğuna dair söylemler var. Sizin düşünceleriniz neler? Venezuela'daki gelişmeler neler? Tedbirler, alınan tedbirler neler? Bence sayıların doğru olma ihtimali doğru olmama ihtimalinden çok daha fazla. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Venezuela deneyimi, Venezuela'nın koronavirüsüyle salgınla mücadele deneyimi aslında bir ülkede karantinanın önemini gö gösteriyor. Eğer bir hükümet e, korona virüsü günlerinde acil bir şekilde e, tedbirleri hayata geçirebilirse e, toplu ölüm oranlarının önüne geç geçilebilir. Bence Venezuela örneği bu anlamda çok e, anlamlı. Ne oldu? ne dediğiniz gibi Türkiye ile arasında üç gün var Venezuela'nın. E, ama işte Türkiye'de toplamda işte bugün 100, 120 bin yaklaşık 120 bin vakadan bahsedilirken, işte Venezuela'da geç Venezuela 30 milyonluk bir Güney Amerika ülkesi ve biz 333 vakadan bahsediyoruz. Belki bu 333 değildir de 500'dür, 600'dür. Belki yani, şey işte illaki speküle edeceksek. Ama ben genel olarak sayıların doğru olduğunu düşünüyorum. Niye doğru olduğunu düşünüyorum? Çünkü şöyle Şimdi Venezuela, bildiğiniz gibi Latin Amerika'ya koronavirüsü dünyada dünyanın en son ulaştığı yerlerden birisi koronavirüsünde de Latin Amerika ilk defa 26 Şubat'ta Brezilya'ya geldi. 7 Mart'ta Arjantin'de ilk ölüm yaşandı ve işte 13 Mart'ta da Brezilya'da tespit edildi. Pardon, Venezuela'da tespit edildi vaka. Şimdi Venezuela'da işte bu diğer e, ülkelere göre ya da diğer hükümetlere göre ayırt edici bir şey oldu. Ne oldu? Bakanın tespit edildiği ilk gün hükümet acil tedbirler al, aldı ve e, bazı e, tedbirler şey yaptı e, ne derler İlan ilan etti, yürürlüğe soktu. Bunu Aynı gün dedi ki okullar tatil okullara gidilmeyecek her türlü toplu etkinlik yasak dedi ve toplu taşımalarda maske kullanımını zorunu tuttu ve gıda ve sağlık sektörleri dışındaki bütün e, ticari işyerlerinin kapatıldığını söyledi. Bunu ilk gün söylüyor. Vakan çıktığı ilk gün söylüyor. İki vaka tespit edilmiş. Aradan üç, bu bir cuma günü oluyor. Aradan üç gün geçiyor. İşte pazar günü e, vaka sayısı 33'e yükselmiş. Henüz yani ölüm sayısı, ölüm sayısı ölü ölüm yaşanmamış. Ee, hükümet karantina ilan etti. önce kısmi yani vakaların bulunduğu 7 eyalette sıçramış 3 günde. Bu 7 eyalette karantina uyguladı. Ertesi günde bütün ülkede karantina uyguladı. Yani bu, bu bağlamda Venezuela, Güney Amerika'da e, vakanın ulaştığı en son ulaştığı ülkelerden birisi olsa da karantina İlk karantina e, ilanını yapan ülke olmasıyla dikkat çekiyor. E, bu bu, bu işte 17 Mart'tan bahsediyoruz. Şeyde, i̇şte virüsün e, yayılmasını önlemek için özel tedbirler de aldı. Bu dünyadaki diğer deneyimlere baktığımızda işte birazcık daha Venezuela deneyimini e, ayrı bir farklılaştırabileceğimiz. Ne yaptı? Mesela insanların dışarıya çıkmaması için gıda yardımında bulundu hükümet kapı kapı yiyecek dağıtımı yaptı. Yani bu tabii bütün şey değil, bütün bir ülke değil ama yaklaşık 7 milyon kişiye yemek ulaştırıldığı, gıda yardımı yapıldığı söyleniyor. Ee, diğer farklı ve diğer önemli işte belki dikkat çekici farklı bir özellik de hasta olan ya da hastalık şüphesi olan insanlar hastaneye gitmedi. İşte bu Kübalı doktorların da işte katılımı, yardımıyla vesaire Doktorlar şeye gitti, e, hastalık şüphesi e, taşıyan insanların yanına gitti. E Bu bağlamda Venezuela e, önleyici tedbirleri acil bir şekilde hayata sokma e, bağlamında çok iyi bir e, deneyim gösterdi diyebiliriz. E, aslında Maduro, Nicolás, Nicolás Maduro şeyin e, Venezuela'nın devlet başkanı işte. E, çaizden sonraya iktidarı de, devralan kişi. E, ülkede çok ciddi eleştirilere e, tabi kalıyor. Hem e, aslında hem kendi kitlesinden hem de bu muhalif kitleden özellikle işte sağcı kitleden de çok ciddi eleştiriler alan bir kişi. Ama işte siz sokağa çıktığınızda işte Maduro'nun bu karantinaya dair önleyici tedbirlerini nasıl buluyorsunuz diye sorduğunuzda hemen herkes bu bağlamda işte olumlu bir geri dönüş yapıyor size bence bu bence de böyle yani Venezuela'da 2013 yılından bu yana maduro iktidarda ve belki de kendi iktidarı sürecinde yaptığı en iyi işte bu bu koronavirüs sürecini yönetmesi oldu. Bu bağlamda hükümet şey diyor, diyor ki e, bu, bu, bu bence iyi de iyi de bir tartışma noktası diyor ki bizim e, Venezuela'yı diğer ülkelerden ayıran şey işte virüse karşı olan mücadelede bizim önceliğimizin e, insan hayatını korum, ekonomi değil insan hayatını korumak olduğunu söylüyor. Yani. Olaya bu, buradan doğru bakıyor bence burada da çok ciddi aslında belki birazcık da tartışılması gereken bir konu mesela işte bence de e, hükümetlerin ya da sistemin ya da işte ne diyeceksiniz buna kapitalist sistemin ya da neoliberal sistemin uluslararası sistemin nasıl adlandıracaksanız e, eleştirisi genellikle işte ülkeler sağlık sistemine gerekli yatırım yapmamış. E, gerekli bütçe ayırmıyor vesaire üzerinden tartışılıyor. Bence e, tar şey noktasından tartışmak yani insanlar ölüyor. insanların ölüm tehlikesi varken ekonomi ya da bazı işte işverenlerin çıkarlarını korumak adına ya da ekonomide o çarkın devam etmesi adına ya da cepten para devletin ya da hükümetlerin cepten para harcamamak adına özellikle işçileri, emekçileri, çalışanları çalışmak zorunda bırakması bence işte bu sistemin o vahşi yüzünü birazcık daha gün yüzüne çık çıkartan bir şey oluyor. Yani mesela Bolsonaro, Brezilya e, devlet başkanı Bolsonaro bu konuda birazcık daha şey e, çok, çok daha açıktan ifade ediyor. Diyor ki mesela Brezilya'da bugüne kadar 6000'den fazla insan ölmüş. İşte yaklaşık iki aydır. E i̇şte birkaç gün önce işte yaklaşık 500 kişi falan ölmüş. Yani bir bir günde ve Bolsonaro şey diyor. Diyor ki eğer ben işte karantina ilan edersek ya yani da iş yerlerini kapatırsak iş işte iş yerlerine gitmesi vesaire yani ekonominin durmasının yaratacağı sonuç e, koronavirüsten yaşanan ölümlerin yaratacağı sonuçtan çok daha ağır olacak. Bana bunu yaptıramazsınız diyor. veya da bunu da şöyle temellendiriyor. Diyor ki işte benden karantina ilan et, etmemi istemeniz işte trafik kazalarından insanlar ölüyor diye işte otomotiv fabrikalarını kapatma talebinde bulunmanız gibi kadar absürt bir şey diyor. Ya bunun şeyini de yapıyor. nasıl derler? Bu şekilde temellendirmeye çalışıyor. Bence şey olaya insan sağlığı ve insanın yaşam hakkı temelinden bakmak çok çok daha doğru. Bence hükümetlerin hani adalet karşısında olmasa bile özellikle yöneticilerin yaşanan ben yaşanan ölümlerden e, sorumlu o sosyal gerekli sosyal tedbirleri acil bir biçimde hayata geçirmeyen hükümetlerin e, yaşanan ölümlerden sorumlu tutulması gerektiğini eğer oluyorsa adalet karşısında eğer olmuyorsa da en azından vicdani olarak onların e, sorumluluk hissetmeleri gerektiğini düşünüyorum. Peki aslında birazcık şöyle bir durum da var. Venezuela koronavirüste mücadele eden diğer ülkelere nazaran birazcık daha dezavantajlı durumda. Çünkü hem ekonomik kriz hem siyasi kriz bir de üstüne pandemiyle uğraşıyor. Aslında merak edilen diğer bir soru da şu: Venezuela'daki sağlık sistemi nasıl işliyor? Çünkü belirli kaynaklarda 80 tane yoğun bakım yatağı olduğu olduğuna tamam. dair bilgiler var. Ee, yani sağlık şey... sistemi nasıl işliyor? Ve e, aslında sürecin yürütülmesinde e, mesela her gün vaka sayıları açıklanıyor mu? Her gün bilgilendirme yapılıyor mu? Şöyle de dediğin doğru. Venezuela'nın sağlık sistemi oldukça şey, e, zayıf ve kırılgan ve Venezuela'da işte son yılları dünya tarihinde son yılların en ağır, en ağır ekonomik krizini yaşayan ülkesi Venezuela. en ağır ekonomik krizi. Yani 2018'de yıllık 1.3 milyon enflasyondan falan bahsediyoruz. Her gün işte fiyatların arttığı, işte yaklaşık 5 milyon insanın bu ekonomik sorunlardan dolayı göç ettiği bir, bir ülkeden falan bahsediyoruz. 5 milyon insan bu 5 yıl içinde yani neredeyse savaş koşulları işte Suriye ile karşılaştırılabiliyor şey göçmen sayısı. Bir de ekonomik olarak da oldukça yıpranmış. Geçen yılda yüzde işte devlet Bank merkez bankası verilerine göre yüzde on bin e, enflasyon yaşandığı bir ülke. Venezuela ekonomik olarak e, göçük durumda. Yani bunun hiçbir tartışması yok. Belki de bu e, tedbirlerin koronavirüsüne karşı uygulanan bu radikal tedbirlerin arkasındaki hükümetin aldığı radikal kararların arkasındaki temel nokta da bu. Zaten dediler ki ya böyle bir problem geliyor öldürücü çok öldürücü biz buna kendi sağlık sistemimizde ya yanıt veremeyiz. Ne yapalım? Biz şey yapalım önleyici tedbirleri hayata geçirelim ve bu konuda da yani ciddi anlamda bu işi de iyi yaptılar. İşi, işi sıkı tuttular bu bağlamda şey yapmadılar. Ee, ondan da çok taviz vermediler. Sokağa çıkma yasağı koymadılar ama orada işte belki de altını çizmemiz gereken öbür nokta şu karantina ilan edildikten sonra insanlar işte Venezuelalılar da Venezuela'daki sağlık durumunun nasıl olduğunu biliyorlar. Yani şeyi de biliyorlar. İşte birçok ülke burada bir birçok şeyde, birçok hastanede işte e, tıbbi malzeme eksikliği var. İşte ne bileyim bazı hastanelerde elektrik yok, su yok. Venezuela yaklaşık bir yıldır ciddi bir elektrik ve su problemi yaşıyor. İşte yaşanan olay gelen ekonomik krizden dolayı Venezuela sağlığa çok e, yeterli bütçe ayıramıyor uzun zamandır. E, öbür taraftan çalışanların bir, birçoğu kayıt dışı ekonomide çalışıyor. Sağlık güvenceleri yok. Bunun için kamu hastanelerine gitmek durumunda ama kamu hastanelerinde de yeterli e ne tıbbi malzeme var ne sağlık personeli var. Keza normalde işte bundan 3 yıl önce Venezuela'da yaklaşık 60 bin tane sağlık çalışanından bahsetti derken, olduğundan bahsederken bugün işte bu rakam rakamın 30 bine düştüğü diğer 30 binin kişinin ya işlerini bıra işini bırakıp başka işler yaptığını ya da işte yurt dışına göç ettiği falan söyleniyor. Bu bağlamda Venezuela'nın sağlık sistemi oldukça yetersiz ve insanlar da bunu bildiği için aslında bu karantina koşullarını mümkün olduğunca riayet ettiler, riayet et, e, etmeye çalıştılar. E, bu bence bu rakamların bu sayılarda olmasının en önemli sebeplerinden birisi de bu. Peki e, Maduro, devlet başkanı Maduro ABD üzerine e, uygulanan ABD'nin Venezuela üzerinde uyguladığı e, ambargodan dolayı ilaç tedariğinde ve gıda tedariğinde sorunlar yaşandığını dair bir açıklama yapmıştı. E, aynı zamanda Venezuela IMF'den e, 5 milyar dolarlık bir yardım istedi. E, evet. bunların gelişme e, gelişmeleri neler? Yani şöyle Venezuela'nın e, virüsle mücadele ede, edebilecek yani e, sayılar diğer ülkeler gibi olursa Venezuela'da şu anda sayı diğer Güney Amerika ülkeleriyle kendi ligindeki diyelim ülkelerle kıyaslandığında Venezuela Güney Amerika'da en az vakaya sahip olan ülke. Ve Ama şimdi Venezuela birikmiş ekonomik ve aynı zamanda siyasi problemlerde olduğu için mesela vaka sayısı diğer ülkeler gibi olursa işte Brezilya Peru, Ekvador ee, ciddi anlamda bu, bu ülkeler eee koronavirüs salgınından eee ülkeler ya bununla mücadele etmesi oldukça zor. Ee, bu, bu bağlamda e, şey şey dedin e, e, IMF yardımları bu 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 bağlamda eee bir ekonomik desteğe ihtiyacı var Venezuela'nın. Bu bu şey yani e, devlet kasasında da hazinesinde de para olduğu söylenemez. Bunu da herkes açık, açık bir şekilde söylen söylüyorlar. Bu birincisi. İkincisi de ambargo diyorlar. E, diyorlar ki şey şimdi Venezuela da bu Maduro hükümetine uygulanan ambargolardan dolayı işte ülkeler arasında para transferi vesaire yapmak oldukça güç ve işte ABD e, yaptırım uyguluyor şey Maduro hükümetine. işte üzerindeki baskıyı arttırmak, iktidarı bırakmasını sağlamak için. E, ama şey diyor, diyor ki biz ne gıdaya ne de e, ilaca şey yapmıyoruz, dokunmuyoruz ama Venezuela hükümetinin bu konuda e, söylediği şey de şu bu ambargolardan dolayı e, medikal şirketler e, ve, ve işte gıda şirketleri Venezuela ile çalışmak istemiyorlar diyor. E, şunu sormak istiyorum bir de e, yani izlenimleriniz neler? Uygulanan karantinaya Venezuela halkının uyu, e, uyması yani devlet bir tedbir uyguluyor fakat halkın e, bu tedbirlere e, uyması e, uyma durumu nedir? diye sorayım. Halkın halk buradaki sağlık sistemin yetersizliğinden yetersizlik konusunda oldukça bilinçli çünkü bu günü birlik bu, bu işleri yaşıyor bu, e, İşte hastaneye gidiyor ne bileyim işte ilaç yok diyorlar. İşte ameliyat olacaklar ama sen işte ne bileyim alkolü ya da işte sargisini ne alman gerekiyor vesaire diyorlar. İşte şeye gidiyor, bir eczaneye gidiyor, ilaç alacak bu ilaç yok diyorlar vesaire. İşte halk bunun bilincinde olduğu için iç yapmadı, yani kendini riske atmadı. Belki hani diğer ülkelerde gelişmiş sağlık sistemleri olan ülkelerde insanların Tedavi olma olanakları çok daha fazla olabilir ama ded, halk dedi ki yani büyük çoğunluğu işte ben hasta olursam işte bizim ölüm riskimiz diğer ülkelere göre çok daha fazla olur dedi. Zaten bu dünya sağlık örgütü gibi bazı uluslararası sağlık örgütleri de bu Latin Amerika'da Haiti ve ve Venezuela'yı şey yüksek risk taşıyan iki ülke olarak değerlendiriyor şeyde. Bu Latin Amerika'da. Keza Latin şeyde bu yine e, dünya sağlık örgütü verilerine göre kişi başı sağlık harcaması bu ülkelerde yaklaşık e, yıllık 150 dolardan daha az. Yıllık 150 dolardan daha az. Yani hem kıta ortalamasının hem de dünya ortalamasının çok çok altında. Aynı zamanda yatak sayısı da aynı şekilde. E, normalde işte Latin Amerika'da her 100 bin kişi için 27 ya da 22 yatak ortalaması varken Venezuela için işte 8 yatak ortalaması olduğu söyleniyor. Venezuela şu konuda çok iyi. O da önleyici tedbirler arasında belki şey yapılabilir. Altın çizilmesi gereken bir şey. Bu Latin Amerika'da en fazla test uygulayan ülke. Yani Venezuela'nın nüfusu 30 milyon. Mesela bu, buna rağmen işte 440 bin tane test uygulandığı söyleniyor. Brezilya'nın nüfusu 210 milyon ama işte şeyden çok daha, Venezuela'dan çok daha az test uygulandı. Bu, bu bağlamda Venezuela'nın işte e, bence altı çizilmesi gereken şey Venezuela örneğinde önleyici tedbirleri ciddiye alması ve bunun için bir e, gerekli olan bütün şeyleri hemen e, ted, e, tedbirleri hayata geçirmesi e, Venezuela deneyimini önemli kılıyor bence. Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey yayınımıza katıldığınız için. Tamam. Ben de çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Hadi bay. <laughs> Venezuela'daki koronavirüse karşı mücadelenin detaylarını Mustafa Özdemir'le konuştuk. Venezuela açıkçası hem ekonomik kriz hem siyasi krizle beraber bir de koronavirüs pandemisiyle uğraşıyor ve hali hazırda yaşadığı uzun yıllardır yaşadığı bir ekonomik kriz vardı. Bu Medyaskop TV'de özel yayında Mustafa Özdemir ile onları konuştuk. İyi günler.